Selamünaleyküm. Nun harfine geldik.
Nal.
Bizim bu nunun arkadaşı nal.
Nal.
Ha, bu şeylerin ayaklarının altına çakılıyor atların.
Asların altındaki nal.
Ayaklarının altına çakılan nal, nun ile arkadaş.
Ben anne.
Bu ikisinin de ortak sevdiği şey nar.
Anne, ben de zannettim o mıknatıs.
Hı. Yok, mıknatıs değil, bu nal.
Hı?
Nun'un arkadaşı nal.
Nal.
İkisinin de sevdiği nar. Tamam mı? Bir gün bu nal pazarda gezerken e, iri iri koca koca narları görünce demiş ki ya ben e, arkadaşım Nun'u ziyarete gideyim. Giderken de ona nar alayım. Onları çok seviyor.
Hı hı.
Onları ne yapıyor? Çok seviyor.
Hı.
O narı çok sevdiği için de anlatabilsem şimdi. Pazardan e, bir bakıyor orada kocaman bir tane e, nar var. Onları gidiyor, o tezgahtaki narlar çok güzelmiş.
Tamam.
Tezgahtaki narlar çok güzelmiş. O narlardan e, birkaç tane alıyor.
Hı hı.
Nun'un evine gidiyor. Şimdi bizim bu Nun'un bir tane çakısı var. Onu yukarıda taşıyor ki çocukların elini falan kesmesin.
Hı.
Korkuyor çocuklara zarar verir diye.
Anne, sihirli gücü mü var bu havada duruyor?
Heh. Yok, onun oraya bir yere takıldığını düşün.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi biz o takıldığı yeri görmüyoruz. Ama burada bir çakısı var yukarıda. Tamam mı? Ama değişik bir çakı. Bizim kullandığımız bıçaklara benzemiyor. Böyle bu şekilde. Bunun bir, şu kenarından tutup buradan bir e, kestiğimi hemen cart açılıyor. Narlar, taneleri dökülüyor ortalığa. Tamam mı?
Hı hı.
Beraberce nun, nal ile narı yiyecekler. Tamam mı?
Tamam.
Başka soracağım bir şey var mı?
Ne sorayım, aklıma bir şey gelmedi.
yirmi beş nal olduğu için burada arkadaşını nar, e, nal yaptık.
yirmi beş tane nal. yirmi beş nal nerede?
yirmi beş sayısı.
He.
Tamam mı?
Hı hı.
Güzelce hoş sohbet ederek nar yemişler. Yazın sıcak bir mevsimin gününde ferahlamışlar.
Hı hı.
Tamam mı? Evet, nun harfimizin dersi bu kadar. Başın üstündeki şu çakıyı unutma. Çakı değil aslında da ismi neyse bilmiyorum.